Uyku apnesi sık görülen bir uyku bozukluğudur. Uyurken nefesinizin tekrar tekrar durmasına ve başlamasına neden olur. Bu nefes duraklamaları birkaç saniye ila birkaç dakika sürebilir. Gece boyunca birçok kez olabilir. Uyku apnesi uykunuzu böler ve vücudunuzun yeterince oksijen almasını engeller. Bu oksijen eksikliğinin sağlığınız için ciddi sonuçları olabilir. Uyku apnesi, gündüz uyku haline, kalp sorunlarına ve diğer sağlık sorunlarına yol açabilir. Uyku apnesini anlamak ve sizde olabileceğinden şüpheleniyorsanız, tedavi aramak önemlidir. Sürekli sıkışan bir pipetle nefes almaya çalıştığınızı hayal edin. Bu uyku apnesi sırasında olanlara benzer. Havayı akciğerlerinize taşıyan hava yolu tıkanır veya çöker. Hava yolu tıkandığında yeterince hava alamazsınız. Bu, kanınızdaki oksijen seviyelerinin düşmesine neden olur. Beyniniz bunu algılar ve tekrar nefes almaya başlamanız için sizi kısaca uyandırır. Bu uyanmalar genellikle o kadar kısadır ki onları hatırlamazsınız. Ancak uyku döngünüzü bozarlar ve derin dinlendirici bir uykuya ulaşmanızı engellerler. 3 ana uyku apnesi türü vardır. Obstrüktif uyku apnesi, santral uyku apnesi ve kompleks uyku apnesi. Obstrüktif uyku apnesi en yaygın türdür. Obstrüktif uyku apnesi, boğazınızın arkasındaki yumuşak dokular gevşediğinde ve hava yolunuzu tıkadığında meydana gelir. Santral uyku apnesi, beyniniz nefes almak için kaslarınıza doğru sinyalleri göndermediğinde meydana gelir. Kompleks uyku apnesi, obstrüktif uyku apnesi ve santral uyku apnesinin bir kombinasyonudur. Uyku apnesi genellikle uyku sırasında meydana geldiği için teşhis edilmez. Ancak dikkat edebileceğiniz bazı yaygın belirti ve semptomlar vardır. Özellikle başkalarını rahatsız edecek kadar yüksekse, yüksek sesle horlama genellikle en belirgin semptomdur. Uyku sırasında nefes nefese kalma, boğuluyormuş veya nefes almak için mücadele ediyormuş gibi hissederek aniden uyanmanıza neden olabilir. Aşırı gündüz uyku hali, tüm gece uykusundan sonra bile yorgun ve halsiz hissetmek, kırmızı bayraktır. Sabah baş ağrıları, baş ağrısıyla uyanmak, gece boyunca düşük oksijen seviyelerinin bir işareti olabilir. Konsantre olma zorluğu, uyku apnesi bilişsel işlevinizi etkileyebileceğinden odaklanmayı zorlaştırabilir. 5. Bölüm, Dalga etkisi, uyku apnesi ve genel sağlığınız. Uyku apnesi sadece bir uyku bozukluğundan daha fazlasıdır. Genel sağlığınızı etkileyebilecek ciddi bir tıbbi durumdur. Tedavi edilmeyen uyku apnesi, çeşitli sağlık sorunları riskinizi artırır. Kalp hastalığı, kandaki oksijen seviyelerindeki tekrarlanan düşüşler, kalbinizi zorlayabilir ve yüksek tansiyona, kalp yetmezliğine ve felce yol açabilir.
Tip 2 diyabet, uyku apnesi, vücudunuzun kan şekerini düzenleme yeteneğini etkileyerek tip 2 diyabet geliştirme riskinizi artırabilir. Ruh sağlığı sorunları. Uyku apnesinin neden olduğu uyku yoksunluğu, ruh hali değişimlerine, depresyona, kaygıya ve sinirliliğe katkıda bulunabilir. Artan kaza riski. Uyku apnesinin neden olduğu gündüz uyku hali, araba kullanırken veya makine kullanırken uykuya dalma olasılığınızı artırarak kaza riskinizi artırır. 6. Bölüm, Yardım arama, uyku apnesi için tanı ve tedavi seçenekleri. Uyku apneniz olabileceğinden şüpheleniyorsanız bir doktora danışmanız çok önemlidir. Semptomlarınızı, tıbbi geçmişinizi soracaklar ve durumu teşhis etmek için bir uyku çalışması yapacaklar. Uyku apnesi tedavisi genellikle şunları içerir: Kilo vermek, sigarayı bırakmak ve yatmadan önce alkolden kaçınmak gibi yaşam tarzı değişiklikleri semptomları iyileştirmeye yardımcı olabilir. Sürekli pozitif hava yolu basıncı veya CPAP tedavisi, obstrüktif uyku apnesi için en yaygın tedavidir. Uyurken burnunuzun veya burnunuzun ve ağzınızın üzerine bir maske takmayı içerir. Maske, hava yolunuzu açık tutan, basınçlı hava sağlayan bir makineye bağlıdır. Ağız apareyleri, alt çenenizi öne getirerek hava yolunuzu açık tutmaya yardımcı olan özel olarak takılan cihazlardır. Bazı durumlarda fazla dokuyu çıkarmak veya hava yolundaki yapısal sorunları düzeltmek için ameliyat önerilebilir. 7. Bölüm, Yaşam tarzı değişiklikleri, uykunuzu kontrol altına almak. Uyku apnesi için tıbbi tedaviye ihtiyaç duysanız bile, belirli yaşam tarzı değişiklikleri yapmak durumunuzu önemli ölçüde iyileştirebilir. Kilo vermek, az miktarda bile olsa uyku apnesi semptomlarında büyük bir fark yaratabilir. Sigarayı bırakmak çok önemlidir. Çünkü sigara içmek solunum sisteminizi zayıflatır ve uyku apnesini kötüleştirir. Alkol tüketimini sınırlamak önemlidir. Çünkü alkol boğazınızdaki kasları gevşetir ve hava yolu tıkanıklığını daha olası hale getirir. Hafta sonları bile her gün aynı saatte yatıp kalkarak düzenli bir uyku programı oluşturmak, vücudunuzun doğal uyku uyanıklık döngüsünü düzenlemeye yardımcı olur. Ek olarak, sırt üstü yatmak yerine yan yatmak, hava yolunuzun açık kalmasına yardımcı olabilir. 8. Bölüm, Erken teşhis, etkili yönetim, daha sağlıklı bir yaşamın anahtarı. Uyku apnesi tedavi edilebilir bir durumdur. Ciddi sağlık komplikasyonlarını önlemek için erken teşhis ve tedavi şarttır. Uyarı işaretlerini görmezden gelmeyin. Sizde veya sevdiğiniz birinde uyku apnesi olabileceğinden şüpheleniyorsanız doktorunuzla konuşun. Uykunuzu iyileştirmek ve sağlığınızı korumak için ihtiyaç duyduğunuz teşhis ve tedaviyi almanızı sağlayabilirler.
9. Bölüm: Dinlenmenizi geri kazanma, uyku apnesiyle iyi yaşamak. Uyku apnesiyle yaşamak zor olabilir, ancak hayatınızı kontrol etmesine gerek yok. Doktorunuzun önerilerini izleyerek, sağlıklı yaşam tarzı değişiklikleri yaparak ve sağlığınız konusunda proaktif kalarak durumunuzu etkili bir şekilde yönetebilir ve dinlendirici bir uykunun ve daha sağlıklı bir yaşamın tadını çıkarabilirsiniz. Unutmayın, yalnız değilsiniz. Milyonlarca insan uyku apnesiyle yaşıyor ve doğru destek ve tedavi ile siz de yaşayabilirsiniz.